Where are you from?
Turkish, Turkish.
What?
Turkish, Ottoman Empire, Turkish.
Ottoman Empire. Oh.
Yes, yes. Bas arkadaşlar. Al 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 al. Arkadaşlar bir şey başardık arkadaşlar.
Hayır.
Çok iyisiniz.
Can olmaya da.
Bravo. İndirdim. Oyun bu kadar. Hayatımın en zorlu maçını oynadım. Bak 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 nasıl atlıyorlar bak.
Bak gülelim gülelim yabancı.
Kanguru gibiler maşallah. Gelin arkadaşlar, kill lazım.
Bunlara delirtelim abi ya.
Arkadaşlar bir indirdiğim. İkinci kız çok
Helal.
Gel.
Orada orada.
riskli. Çok oynarsın.
Uzak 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 bizim uzağa çektiler. Uzağa çektiler.
Kız var ya dansöz gibi beyler. Bunun şunun bayağı iyi büyük usta bir ekip.
Çek. Bom. Ha burada.
Helal.
İşim yani bu oyun bizden kaçamayacaksınız. Türklere denk geldi.
Hepsi farklı bir eve geçti.
Burada kadın var. Kadın yedi.
Çok zorlu bir maç oldu.
Öne, öne çıkıyorum.
Kadın var orada.
Çıkamıyorum.
Ben de çıkar. Ne oluyor lan?
Gürsel oradan geçmenin imkanı yok.
Nereden atlıyor ki bunlar?
Helal.
Yattı o.
Mükemmel kafa.
Aşağı indi herhalde.
Açılıyorum salamlık bana sıkarsa vur onu.
Ben de açıldım. Aşağı inmiş.
Evet tamam.
Hadi lan.
Bensi burada.
Attığım ilk bomba. Çok güzel attı ama.
Kardeşim bas arkadaşlar. Al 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 dal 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 dal.
Al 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 al.
Hayır.
Arkadaşlar bir şey başardık arkadaşlar. Çok iyisiniz.
Can olmaya da. Bana saplıyorlar.
İndirdim bir.
Lan.
Yatırdım da hemen kaldırdı ya.
Düştü öndeki Gürsel.
Helal. Abi bu şar buzdan attı. Uğur abi vurursun. Helal.
Yatırdım bunu.
Ben orada değil. Hadi be canom.
O da alan içinde.
Canı çok az, vurun vurun.
Ya bu kız canımdan bezdirdi ya.
Arkadaşlar şu anda beynimizin yüzde yüzünü kullanacağız. Beynimizin yüzde yüzünü kullanırsak ne olacak ya?
Ben kullanırım. Gel abi gel abi.
Eğil bakayım Gürsel.
Çık abi sen.
Kardeşim selamünaleyküm, neredesin? Baba nasıl beklemiş?
<laughs>
Çok feci bir taktiktir bu.
Yazık lan.
Strateji ve zeka konuşur arkadaşlar. Free Fire eşittir zeka oyunudur. Halledeceğiz, halledeceğiz. İndirdim bir.
Kadın burada.
Seni alacağım bacım yerden.
Teşkilat çıktı adamlar.
Kız dayanışması hemen kaldırma gidiyor baba baba. İki indirdim.
Helal.
Üf.
Arkadaşlar kaldırmayın ya.
Nice. Headshot.
Hocam buraya gelin.
Mükemmel. Hile gibi.
Beş çok iyi.
Bu M P beşi yeni aldım, M P beşi. Acımam. Bak bomba olmaz. Bombayla anlaşamayız. Kafayı yedin.
Alırsın.
Adam kız kendini göstermedi ya.
Hayır.
Legendary.
Bu oyun bu kadar. Hayatımın en zorlu maçını oynadım. Üstesinden geldik. Güzeldi güzeldi. Çok iyi. Gerçekten çok zorlu rakipler.
Mükemmel.
Mükemmel bir takım oyunu. Kusursuz bir maç. Takımı tebrik ediyorum. Helal takım size.
Sıfır kill var.
Takım.
Takımı tebrik etmekten vazgeçtim şu an. Bu rakiplerle bir buluşalım bence. Bir V S atılır mı? Hi my friend.
Hello.
Come, come we see.
Oh no. Θέλω να παίξουμε ρούμε.
Τι λες, μωρέ.
Only headshot.
What?
Only headshot.
Yeah, yeah, yeah. Oynarız kardeş, oynarız, vururuz.
Yes, great.
Adamlar Yunanlı çıktı arkadaş. Dedi rakiplerimiz.
You, where are you from?
Turkish, Turkish.
Από Τουρκία είναι αυτός.
What?
Turkish, Ottoman Empire, Turkish.
Ε, να τον βρω, να τον βρω.
Ottoman Empire. Oh.
Να τον βρω, έλα να του
Yes, yes.
Yes.
ρίξω μια, να του ρίξω μια βρισίδες.
Ya sülalemiz iyi bizi tanır kardeş.
Όχι, όχι. Respect, respect.
Okey.
Ε,
Okay.
Okey, okey.
Okay, bro. Good luck.
Arkadaşlar Yunan bir ekip geldi karşımıza. Diyorlar ki biz iyi oynamıyoruz, sen bizim arkadaşımızla iyi oyna diye. bir vs bir Yunanlı bir arkadaşla bir vs bir atacağız. Yunan ekibi vurduğumuzda tabii bayağı da sağlam vurduk. Çok da iyi bir ekiplerdi. Onları davet ettik. Adamlar arkadaşlarını çekecek. Biz benle bir vs bir atacak. Adamlar yani bildiğiniz arkadaşlarını çağırdı. Kendileri, evet, adam böyle biriymiş. Kimmiş bu arkadaş? Bakalım hemen. bir vs bir oyuncusuna benziyor. Bir böyle bir K D A'sına bakalım, bakalım. Bizi zorlayacak bir adam. Zorlayacak. Bayağı iyi bir kafa vuruşu falan var. Bayağı zorlayacak bizi eleman. Kuralları sordu da ama bir vs bir atacağız kardeşim yani. Bunun kuralı olamaz. Evet, one shot oynayacağız diyoruz şu an. Bunu konuşuyoruz. Go'yu verdi. Çok yanlış elemanlara denk geldiniz. Bakalım adam nasıl oynuyor göreceğiz. Bilgisayar oyuncusu da değil ama çok iyi bir kafa vuruş oranı var. yüzde altmış falan vardı. Bizi zorlayacak bir rakip. Türkler adına savaştayım arkadaşlar. Sizler için bu oyunu alacağım. Ama adam gerçekten iyi bir oyuncuya benziyor. Ben beklemem kardeşim.
First blood.
Oy, çok iyi vurdu, çok iyi. Eleman tehlikeli. Sıkıntı yaratacak bize. Deneyeceğiz, deneyeceğiz. Lan bir vs bir oyuncusu. Kendini kapattı. Sıkıntı yok, izin verelim. Uy, kardeşim Yunanlısın ama sana kalp atacağım. Ödeşeceğiz, sıkıntı yok. Ama adam çok iyi bir oyuncu. Gerçekten iyi bir oyuncu. Şimdi ne alır onu düşüneyim de. M P beş çekeyim. Hemen. Hani one tap'ti kardeşim, hemen taramalı silah almışsın.
First blood.
Sıkıntı yok, üstesinden geliriz. Yunanlı kardeşim bizi güzel tanıyacaksın bak bu oyundan sonra. Güzel güzel maç çok iyi ilerliyor. Çok zevk alıyorum şu anda adamla oynarken. Neredesin kardeşim? Çık bakalım karşımıza. Bir daha bas gitme kardeşim.
First blood.
Uy. Mermi namludan çıktı kardeş. Mermi namlu gayet mükemmel bir gerçekten zorlayıcı ve bir vs bir atmasını bilen bir adam.
Oy, efsane vuruş. Çok iyi vurdu adam. Biz de pompalı alalım ya. Adama basıyor, bastığım için öldüm aslında. Biraz daha sakin oynasak öyle kolay vuramazdı bana. Hı.
First blood.
Bu adama basmak yanlış bir şey. Ama basacağız. Biz basacağız. Oy.
First blood.
Bedelini ödedik. Gayet iyi bir vuruş. Bunu bekliyordum.
Blood.
Yine bastık, yine bizi vurdu. Telefon cihazı ve interneti ayarları da çok iyi ya.
First blood.
Yakaladım. Kafasını yakaladım. Döndü dolaştı, döndü dolaştı ama kafası çok oynak ya. İnterneti çok iyi. Cihazı da bayağı iyi. Herhalde mobil bir oyuncuydu. Ama cihazı çok iyi. Çok hakim.
First blood.
Güzel güzel. Bir daha yakaladım kafasını. İstediğim vuruşlar bunlar. İstediğim vuruşlar bunlar. Çok iyi bir maç. Şimdi son elimiz. Alıp bitirelim şu zaman. Gayet terletti bizi ya. Çok sağlam. Çok iyi bir oyuncu.
First blood.
Yunanlı kardeşim. Bu maç burada biter. Hadi bakalım. Çok süper bir maç. Çok iyi, çok zorlu bir maç. Yine oynadık, yine oynadık. Adam mobildi ama çok güzel, çok iyi bir oyuncuydu. Hasar olarak bayağı öndeyiz. yedi dört bitti. Abi bizim böyle şekilli vuruşlara falan tavırlara girmesek daha iyi yapabilirdik herhalde ama yenilebilme gibi bir ihtimalimiz de vardı. Gayet süper bir oyuncu çünkü. Kafa vuruşu da altmış falan. Yunanlı bir arkadaşımız oldu. G G dedi, G G'mizi dedik. Tabii fair play hareketler. Adam bayağı iyi bir oyuncu. Gruba çekelim. You are good player falan diyelim. Adam iyi bir oyuncu yani. Şimdi biraz İngilizce bilgimizi de kullanalım arkadaşlar yani. G bro. Phone. What is your phone name? Redmi Note sekiz Pro. Adam Redmi Note sekiz Pro'da oynuyor ama çok iyi oynuyor.
Efendim abi.
Adam iyi oyuncu değil mi?
Gördüm, o adam bayağı iyi oyuncu bu arada.
Çok iyi oyuncu. İnterneti falan da çok iyi. Ver, ver
Abi seni seni vurduğunda sen sıkmıştın galiba ama sen solunda vuruyordu seni önceden.
arkadaşlar. Eleman burada. Videoyu da biz bu şekilde sonlandırdık. Ben bu arkadaşla bir tane daha video dışı versus atacağım. Videodayken çok fazla konsantre olmama gibi durumum oluyor benim. Bir videosuz deneyeceğim. V S bir daha atacağım ben bu adamla, elemanla. Dilerseniz videoyu da bu şekilde sonlandıralım. Gayet mükemmel bir içerik olduğunu düşünüyorum. Siz de öyle olduğunu düşünüyorsanız kanala abone olup Bildirim zilini açın arkadaşlar yani. Şimdi açmanız gerek. Ama değildi. Fazla boş yapmayalım. Videoyu da bu şekilde sonlandıralım. Diğer videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet.
We about to take you higher. Don't stop now, start that fire. We about to take you.